Merhaba arkadaşlar. Nasıl gidiyor hazırlıklar? Hadi Nur, biz içeri geçelim.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra mesaj bırakabilirsiniz.
Nur, konuşmamız lazım. Bak, sana ne olduysa aynı şey bana da oldu. Şu Allah'ın cezası çekimin bitince ara ne olur.
Oo, şahane. Alnında mutlu yuvanın mutlu dişi kuşu yazıyor sanki.
Nur Hanım henüz bitmedi. Şunu da takalım.
Bu ne?
Hamile göbeğiniz.
Ben hamile olacağımı bilmiyordum.
Ben de orayı atlamışım. Yani senin için zor olacak biliyorum ama mecbursun.
Orada. Kalbi bile yok ama. Orada.
Haftaya kontrolü babasıyla birlikte gelirsiniz. O zaman görebiliriz kalp atışlarını.
İnanamıyorum. Hala inanamıyorum.
Babası da şaşıracak herhalde. Çok hazırlıksız yakalandınız galiba.
Çok. Çok hazırlıksız yakalandık. Çok.
Hadi bakalım. Şimdi seni yeni ailenle tanıştırayım.
Ee, Mustafa günlerce gelmeyeceğini zannediyor eşin senin. Halbuki sen şuradan onunla telefonda konuşurken sürpriz yapıyorsun ve buradan geliyorsun. Sonra Hamza da babasını görünce aslında yeni görmüş gibi davranıyor değil mi? Ha, geldiler işte.
İşte eşin ve oğlunuz. Merhaba. Kızınız da yolda.
Ee Hamza, Nur ablaya bir merhaba demeyecek misin?
Merhaba Nur abla.
Evet, hazırız galiba. Buyurun başlayalım. Buyurun. Alalım İlker.
Alalım.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra mesaj bırakabilirsiniz.
Nur, konuşmamız lazım. Bak çekimin bitince haber ver. Eve gitmeden görüşelim. Ha Ekrem. Nur'un işi kaçta bitecek öğren bana.
Evet Hamza, girelim kayda.
Aileniz sizin için değerlidir. Sizi birbirinize aile bağları kadar güçlü bir bağ ile bağlar.
Aile olmak çok başka bir şey ya. Hele çekirdek aile olmak bambaşka bir şey. Sonsuzluk. Sonsuz aidiyet. Çünkü oğlum da, kocam da benim. Biz bir aileyiz. Umarım bir gün senin de bir ailen olur Nurcuğum.
Alo.
Kestik. Nur daha dikkatli olmalısın. Daha içten konuşmalısın. Kocanla konuşuyorsun.
Özür, özür dilerim.
Hadi lütfen daha dikkatli olalım. Baştan alıyoruz. Alalım çocuğu yerine.
Evet, baştan alıyoruz. Hazır.
Üç. Hazır mısın Nur? Evet. Üç, iki, bir, action! Dış ses.
Özlemek sonunda kavuşmak varsa güzeldir.
Telefon çaldı.
Alo.
Bazı kadınlar da bundan hoşlanıyorlar. Yani böyle çaresiz, karşılıksız, yalan aşklarını ömür boyu yaşayıp o aşk yüzünden kıvranmaktan hoşlanıyorlar. Umarım bir gün senin de bir ailen olur Nurcuğum.
Karıcığım.
Fırat, senin kız iyi poz veriyor olabilir ama burada çuvalladı yani. Tamam. Üçlü aile resmi.
Bu resim sadece bir fotoğraf değil. Sonsuzluk. Sonsuz aidiyet. Aşk manzarası bu ya. İçinde başka kimseye yer olmayan bir manzara.
Nur replik. Nur replik.
Ee, benim... Benim ailem...
Biz bir aileyiz. Umarım bir gün senin de bir ailen olur Nurcuğum.
Benim... Benim ailem... Ailem... Yeter, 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 yeter! Dayanamıyorum, tamam mı? Yapamıyorum ben. Ben yapamıyorum, yeter.
Ne oluyor ya? O kadar da yüklenmedim ama.
Hocam kısa bir ara verebilir miyiz?
Tabii tabii. Evet, mola arkadaşlar. Evet, mola verelim arkadaşlar.
Nur tamam sakin ol. Tamam sakin ol.
Yalvarırım ben yapamıyorum, yapamıyorum. Yapamıyorum ben, dayanamıyorum artık. Yapamıyorum.
Daha yeni başlamışlar. En az iki üç saat sürer Yiğit Bey.
Sabaha kadar da sürse bekle orada. Bana haber ver.
Ee, Yiğit Bey çıktı efendim.
Ne demek çıktı? Yani en az iki üç saat sürerdi.
Sanırım bir sorun var efendim.
Ne demek sorun var? Ne oldu?
Ee, ağlıyor efendim.
Ağlıyor mu?
Al iç biraz bundan hadi. Hadi iç. Tamam hadi. Nefes almaya çalış biraz, iç şunu.
Dayanamıyorum artık. Dayanamıyorum.
Nur bak o teknede ne oldu bilmiyorum ama kendini toplamak zorundasın. Şimdi dağılırsan dayanamadığın bu işkenceden kurtaramazsın.
Anlamıyorsunuz. Ben bu işkenceden kurtulamam zaten. Ne bu iş, ne bu öfke, ne bu hırs. Hiçbir şey beni bundan kurtaramaz. Ne yapacağım şimdi? Acı çeken şu kalbimi alıp söküp atayım mı?